Merhaba efendim. Good night, iyi günler. Kom kesiliyor şu an. Murat komu kesiyor. Ne yapıyor? Kesiyor. İşte şu an taşıyor kestiklerini.
Çık lan şuradan. Çık. Tombalak seni. Rahat durmuyor.
Hiç duruş yok.
Yok. Ne onun duruşu var ne benim duruşum var.
<laughs>
Çık lan şuradan. Diyorum ya adamlar çalışmak istiyor ama elinde bir şey gelmiyorlar. Ay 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 ay. Leme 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 leme. Hindi. Arabayı döndürerek. Bak çok lan. Evet. Evet. Yolcumuz kalmasın.
Bakın kara bir metre. Aa, bir metre kar var. Belki de daha fazla efendim. Yalan değil. Ben yalan söylemem biliyorsunuz. Haşa huzurda.
Lan yine misin sen? He? Tombalak. Bayağı buz tutmuş bu. Nedir bu?
Evet.
Vay lan vay.
Buz sarkıtları efendim. Görüyorsunuz. Kutuplardayız şu an. Buzul ülkesi efendim. Evet.
Ay, bakalım yemek pişti mi? Böyle. Köfteli patates yemeği yaptım. Hani köfteler nerede? Aa, bir saniye. Heh. Bakın köfteli, köylü küçük köfteli. Suyun kaldırma kuvvetiyle köfteler aşağı inmiş herhalde biraz. Ah. Nerede aynı vallahi baksanıza. Ya. Nermin? Ya. Soğuk efendim, hayvanlar da ne yapsın, çıkamıyorlar. Evet. Karton kutular koyalım dışarıya. Yuva yapıp tahtadan yapalım. Gücümüz neye yetiyorsa mamalar bırakalım efendim. Hayvanlar için. Evet. Belki bir gün yüzümüz güler, biz onlara merhamet edersek. Bakarsak. Değil mi? Evet. Bahçemize, balkonumuza kilimler serelim. Kuşlar için yemler atalım. Patates vardı biraz da şey yapayım dedim böyle köfteli sulu patates. Ay eskiden çerçici gelirdi değil mi? Ya. Gelirdi onu böyle kutuda bisküviler getirirdi. Lokumlar getirirdi. Marşapalen, cam bardak, su bardak, eskici. Böyle şeyler getirirdi. Abi bir gün de bize dediler ki işte aileler kuşburnu çok toplayın çocuklara. Çarçıcı gelince size bebek alacağız. Bir şey. Halbuki bebek getirdiği yok. Kim alıyor bebeğe? Eskiden gariplik vardı, fakirlik vardı. Hey gidi. Dediler bebek alacağız, şunu alacağız, küpeler alacağız, bilezikler alacağız. Oo, biz bir kuşburnuna girdik, bir topladık, bir topladık. Çarçıcı geldi, çağırdık koşa koşa. Gelin işte çarçıcı geldi. Gittiler. Ondan sonra neyse marşapa aldılar, bir şeyler aldılar. İki tane de sakız aldılar bana. Ondan sonra ben de arkadaşlarım oynuyordu. Sakızları koydum orada darabanın üstüne, bahçe kapısının üstüne. Ondan sonra oynuyoruz işte. Aa, bir ara gözüm ilişti, baktım sakızlar yok yerinde. Ondan sonra al dedim bunu kim aldı? Baktım Fidan yok. Fidan da oynuyordu. Fidan yok dedim, bu aldı bunu. Gittim bir baktım da arabanın önüne oturmuş. Benim sakızları götürüyor. Beni görmesiyle kaçmıştı. Topu kuvvet Şener Şen nasıl kaçıyor ya. Aynı öyle kaçtı. Sakızlarımı yedi. Ya hiç unutmuyorum. Ah Fidan'a. Eskiden çerçici gelirdi burada, yün verilirdi. Koyun yünü, deri alırlardı. Şimdi alıyorlar mı bilmiyorum. Eskiden gelirdi alırlardı koyun yünü, kuşburnu. Böyle şeyler. Ya hey gidi.
Oldu birkaç senede Zerrin Tekindor gelmişti, sinema tiyatro oyuncusu buraya. Ondan sonra sinema çekiyorlardı herhalde öyle iki günlüğüne. Geldi burada bizle oturdu. Köye gelmişti. Çay falan işte. Ay çok kibar, böyle çok nazik, böyle çok nasıl diyeyim, çok iyi bir hanımefendi gerçekten. Çok da seviyordum kendini. Çok iyiydi ya o gün. Resimler var, gösteririm size. Güzeldi yani. Ay bunlar uyuyor Elanda. Çayı közün üstüne koyayım da azıcık ısınsın. Hı. Ay nerede bu çay? Burada. Ay bu da Alaaddin'in lambası gibi vallahi. Keşke bir cins çıksa da üç tane dilek dilese. Ne olur sanki. Şöyle ufalasan değil mi? Ey cin. He. Çıkacakmış gibi. Koyalım. Çay da var azıcık içelim. Isınsın da içeriz efendim, ne yapalım. Ay cin çıksa ne deriz acaba? Ne isteriz ki? Oo, bir sürü şey isterim vallahi. Vallahi bir sürü şey isterim. Ah, ah. Ah biz kadınlara. Şuradan köz alayım ki çaydanlığın üstüne koyayım efendim, ısınsın. İyi. Isınsın. Hı. Dur orada. Ben bir odun alayım geleyim. Sobayı dolduracağım. Ah. Ah.
Kapağını koyalım. Şu tezeklerin önüne de bir tane odun koyuyorum ki güzel güzel yansın. Tezekler çabuk tutuşsun, tamam mı? Hı. Biraz da kozalak getirelim hadi. Hı. Kozalak koyuyorum efendim. Tamam mı? Tamam. Hı. Evet. Çıra alıyorum efendim. Sobayı tutuşturacağım. Hı. Bunları aldım. Çok kibrit de alayım. Eskiden bu kibritlerle neler yapardık vallahi. Ev yapardık, bir şeyler yapardık. Ah, ne oynardık. Baş harflerimizi yapardık. Dizerdik bunları. Kule yapardık. Siz de yaptınız mı? Yapmışsınızdır diye. Küçük çalı çırpı da getiriyor. Tutuşturdum sobayı. Yerine koyayım.
Doldur doldur. Yanar şimdi o. Bunlar hep Hatice'nin torunları, çocukları. Ya beş yaşında Hatice, bir sürü torunu var, çocuğu var. Bakın. Değil mi Hatice? Ya. Hı, geleceğim şimdi. Yani bunların yaşantısı da bizimkine benziyor. Bizimki mi onlarınkine benziyor anlamadım. Biz ne yersek onu yiyorlar. Biz nerede oturuyorsak orada oturuyorlar. Nerede geziyorsak orada geziyorlar. Farkındayım bunun. Evet, benzer şeylerimiz var. Kedilerle. Allah Allah. Mantıklı. Bak o Hatice yemeği görüyorsunuz mu? O anneleri büyük babaanne. Ya bekliyor. Önce onlar yesin diyor, sonra ben yiyeyim. Vallahi çok akıllı bir hayvan. Ya. Bak hepsi yiyor. O yavrular yiyor, o büyükler bekliyor. Görüyor musunuz? Ya. Garipler garip efendim. Bizim gibi vallahi. Bak orada bekliyorlar. Önce diyorlar küçükler yesin. Sonra biz yiyelim. Saygıyı görüyor musunuz? Ya su küçüğün yol büyüğün. Bunlar da bizim gibi saygılı. Vallahi. Hep böyle yapıyorlar ha. O küçükler yiyor, sonra bunlar yiyor. O Hatice de en son yiyor. Bak şu. Şu var ya büyük babaanne. Hı. Big Mother. Heh. Değil mi? İngilizce Big Mother. Büyük anne. Şu kovayı da götüreyim.
Hı. Tamam.
Yekte yavrum yekte. Bastırmadan tekte. Aman aman aman.
Bir garip ev işte. <laughs> Bak bak bekliyorlar orada bak. Onlar yesin de diyorlar, biz yiyelim diyorlar. Seviyorlar, yumurta sarısı seviyorlar, süt seviyorlar. Arada yaptığım yemeklerden, hamur işlerinden veriyorum efendim. Onların da tadına baksınlar, vitaminini alsınlar. Bak Hatice şimdi eğdi kafasını, onlar çekildi ya bak bak. Gördünüz mü? Ben size ne dedim? Yemiyorlar efendim. O küçükler doymadan onlar yemiyor. Asla. Katiyen. Hayır. Olamaz. Bak bak şimdi koydu kafayı geri. Azıcık da onlara vereyim kızdır. Öbürleri yedi bitirdi vallahi, yaladı yuttu. Günah günah kız kız günah günah. Gözüm avucuma akmıştık koyaydın az daha. Azıcık sofrayı hazırlayayım. Hı, şunları şöyle alayım. Hı. Hı.
O kapıyı peşinde kapat.
Yemek yiyorum efendim. Artık yiyeyim değil mi? Hak ettim. Hak ettim mi etmedim mi? Ettim ettim efendim. Bence ettim. Evet. O da kararmaya başladı vallahi. Saat kaç? Beşe çeyrek var efendim. Akşam üzeri. O şeyleri atmayın efendim dedim ya, bakraç kovaları, o marketlerden aldığınız yoğurt kovaları, beş kiloluk on kiloluk o plastik şeyler, çikolata şişeleri alıyorsunuz, cam şişeler veya plastik böyle ağzı sıkı kapatılan. Bunlar geri dönüşüm olur. Bize gönderin. Biz bir şeyler koyuyoruz, yaylaya götürüyoruz. Hmm, kazanılmış olur. Niye çöpe gitsin? Ay hava karardı. Ayaz da düştü gene. Ya.
Hı, sobanın içine de yine bir şeyler atayım da. Hı. Yansın geçmesin. Akşam soğuk oluyor. Gündüz hadi soğuk, akşam daha da soğuk. Gördünüz geçen nasıl rüzgar şeyi vardı. Dedim üç kere rüzgarus, rüzgarus, rüzgarus dedim, durmadı. Öyle deyince dururmuş. Geçen filmde gördüm. Rüzgarus dedim, her şey dedim, yok. Hadi bay bay efendim. İyi akşamlar. Hava da kararıyor. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Hadi. Bay bay. Goodbye. Good night. Good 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 good. Very very good.